Oh, ne kadar güzel bir gün he. Bu ölülerden alan. Lan gene mi bir katil? Şövalye Apple seni gidi. Haha. Şimdi seni de öldüreceğim kötü ikiz. Gel lan buraya. Aa, ayağım kırıldı. Aa. Zırhıma kimse dokunamaz. Aa. Haha. Kötü ikizi de yok ettiğimize göre artık buradan gidebiliriz. Şimdi diğerlerini şey yapacağım. Ulan siz gidi ezikler. Siz ezik katilleri öldürebilirsiniz tabii. Siyah şapkayı öldürdünüz. Sarıyı öldürdünüz. Siyah kerevatı öldürdünüz ama beni asla öldüremeyeceksiniz. Oha. İleride daha fazla katiller gelecek buraya. Lan oğlum helal lan. Bir vurdum var ya, adam bir uçtu. Sana ödül vereceğim oğlum. Evet kardeşim ya. Vallahi çok iyiydin. Tabii canım. Kolu nasıl uzattı sen ya? Ne bileyim ben. Lan gelin buraya. Lan bakalım. Oğlum öldürebilecek mi beni de? Lan ne yapıyorsun manyak? Bu da o katillerden biri. Evet. Siz Melon ve ailesisiniz değil mi? Yok dedeniz. Ne? Dedem mi? Al lan bunu. Ah. Ah. Ah, bu çok can acıtıyor. Yeter artık, şu acı çekmekten bıktım, artık insan olayım. Meyve olmak çok zor. Aa, neden ben bir karpuzum? Neden? Aa. Karpuzsun he? Karpuzsun. Oh, birazcık kemiğim kırıldı neyse. Aha o öldü. Gelin buraya.